Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve feyzi hepimizin üzerine olsun. Cumanızı tebrik ediyorum. Kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, her türlü musibet ve iptiladan kurtulup, selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hak ile batıl, doğru ile eğri, hayır ile şer, insan idrakinde daha çok misallerle ve örneklerle netliğe kavuşur. Kur'an ve sünnetin nuruyla, feyiz ve bereketiyle yaşayan Allah dostları, Allah'ın sevgili kulları, onlar da bizler için canlı birer örnektir. Peygamber varisi olan bu zatlar, nebevi ahlakın zamanlara yayılmış zirve şahsiyetleridir. Yani onlar Hazreti Peygamber'i ve ashabını görme şerefine sahip olamayanlar için örnek alınacak yüksek şahsiyetlerdir. Allah'ın sevdiği kulların, yani hak dostlarının en önemli vasıflarından biri de cahillerden ve yol yordan bilmeyen kaba saba insanlardan gelen eziyetlere, eza ve cefalara sabredip insanları doğru yola iletmek için daima halkın içinde bulunmalarıdır. Bütün faziletler gibi bu faziletin de en mükemmel bir şekilde tahsil edileceği kimse hiç şüphesiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin örnek şahsiyetidir. İnsanlığa üsve-i hasene, yani örnek şahsiyet olarak lütfedilen Allah Resulü, mübarek ömrü boyunca nice ağır cefalara katlanmış, sayısız çile çemberlerinden geçmiştir.
Lakin Allah yolunda katlandığı çileler ona asla bezginlik vermemiş, gönlünün dengesini bozmamıştır. Zira onun hassas kalbi daima Rabbinin rızasını diliyor, o razı olduktan sonra fanilerden gelen eziyetlere hiç aldırmıyordu. Nitekim Ahzab suresinin 48. ayeti kerimesinde şöyle buyurulmuştur. وَلَا تُطِعِ الْكَافِر۪ينَ وَالْمُنَافِق۪ينَ وَدَعْ اَذَاهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ وَك۪يلًا. Kafirlere ve münafıklara boyun eğme. Onların eziyetlerine aldırma. Allah'a güvenip dayan, vekil ve destek olarak Allah yeter. Allah Resulü'nün insanlardan gelen eza ve cefalara büyük bir sabırla tahammül göstermesi, daha önceki mukaddes kitaplarda da haber verilen peygamberlik alametlerindendi muhterem kardeşlerim. Nitekim önceleri Yahudi alimlerinden biri olan Zeyd bin Sane, beklenen son peygamberin böyle bir hususiyete sahip olduğunu Kur'an'dan önceki semavi kitaplardan okumuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e her baktığında onda peygamberlik alametlerinin tamamını gören Zeyd bin Sane, acaba gerçekten kendisine karşı kaba saba davrananları da affediyor mu diye bunu sorardı. Kendisine yapılan kabalıklar arttıkça onun hilim ve müsamahası da o nispette artıyor mu diye merak etmiş ve bu hususta Peygamber Efendimiz'i adeta bir denemeye tabi tutup hakikaten böyle olduğunu gördükten sonra mutmain bir kalple iman şerefine nail olmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hak davası yolunda sadece gayrimüslim ve münafıklardan değil, İslam'ın zarafet ve nezaketini henüz yeterince kavrayamamış olan yeni Müslümanların yapmış oldukları kabalıklara da büyük bir sabırla tahammül göstermiştir. Çölden gelen görgüsüz bedevilerin kaba bir hitapla "Ey Muhammed, ey Muhammed" diye defalarca bağırmalarına rağmen o her seferinde kendilerine yumuşak bir üslupla Buyurun, isteğiniz nedir diye mukabele etmiştir. Yani muhataplarının kabalığına rağmen o hiçbir zaman nezaket ölçülerinin dışına çıkmamıştır. Yine çölden gelen bir bedevi Mescid-i Nebevi'nin içinde küçük abdestini bozmuştu. Sahabiler adamı azarlamaya başlayınca Peygamber Efendimiz onu kendi haline bırakın. Abdest bozduğu yere de bir kova su döküverin. Siz kolaylık göstermek için gönderildiniz. Zorluk çıkarmak için değil buyurmuşlardır. İşte rahmet peygamberinin bu hali muhterem kardeşlerim, nice hidayetlerin bereketli tohumu olmuştur. Nitekim Ali İmran suresinin 159. ayeti kerimesinde şöyle buyurulmuştur. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ. Resulüm, o vakit Allah'tan bir rahmet ile onlara yumuşak davrandın. Şayet sen onlara kaba ve katı yürekli olsaydın, hiç şüphesiz onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Şu halde onları affet, bağışlanmaları için dua et. Allah yolunda türlü sıkıntılara katlanan Resul-i Ekrem Efendimiz, davasında muvaffak olup Allah'ın kendilerine zaferler lütfettiği zamanlarda bile bir kenara çekilip insanların eziyetlerinden kurtulmayı asla düşünmemiştir. Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas da aziz yeğeninin insanlarla haşır neşir olup onların çeşitli eziyetlerine maruz kalmasından büyük ıstırap duyuyordu. Bunun için Fahri Kainat Efendimizin yüksek bir taht üzerinde oturup hiç olmazsa bu sıkıntıların bir kısmından kurtulmasını istemişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise hayır, Allah beni içlerinden alıp huzura kavuşturuncaya kadar onların aralarında bulunacağım. Varsın ökçelerime bassınlar, elbisemi çekiştirsinler, kaldırdıkları tozlarla beni rahatsız etsinler buyurmuştu. Müminleri de şöyle ikaz etmişti. İnsanların arasına karışıp onların ezalarına katlanan bir Müslüman, onların arasına karışmayıp ezalarına, sıkıntılarına katlanmayandan daha hayırlıdır.
Muhterem kardeşlerim, Hazreti Mevlana der ki, ayın karanlık geceden kaçmaması, sabretmesi onu nurlandırır, aydınlatır. Gülün dikenin arkadaşlığına katlanması, sabretmesi de ona çok güzel bir koku, latif bir renk verir. Bütün peygamberlerin kendilerine inanmayanların veya cahillerin eziyet ve cefalarına katlanmaları, sabretmeleri onları Cenab-ı Hakk'ın has kulları yapmış, manen muzaffer sultanlar haline getirmiştir. Sabrı güzelce yaşayabilirsen o sana kanat olur, yücelere yükselirsin. Hazreti Mustafa'ya bak, sabır ona burak oldu, miraç oldu, sidre-i münteha oldu da onu göklerin maverasına, ötesine yükseltti. Hakka mülaki eyledi. Hazreti Peygamber Efendimizin ümmetine olan düşkünlüğü bu uğurda çektiği bütün zorlukları unutturuyordu. Ümmetinin kurtuluşu yolunda hiçbir güçlük onu bezdirmiyor, ümmetinin kendisine verdiği sıkıntılardan zerrece şikayet etmiyor, Rabbine daima ümmeti, ümmeti şeklinde niyazda bulunuyordu. Zira o, ümmetinin ebedi saadeti için kendi rahatını terk etmişti. Muhterem kardeşlerim, peygamberlerin izini takip eden hak dostları da insanların kendilerine karşı gösterdikleri kaba davranışlara, hata ve kusurlara aldırmaz, onların ıslahı için her türlü maşakkatlere canı gönülden katlanırlar ve bu uğurda her türlü sıkıntılara sabrederlerdi. Zira bu hal gerçek ilim ve irfanın, şahsiyet ve karakterin bir gereğidir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin buyurduğu gibi, musibete karşı rıza halinde bulunmak, şiddete karşı sabırlı ve sarsıntı anlarında da vakarlı olmak, velilerin, Allah dostlarının adetidir. Yine o, ilmin başı yumuşak huyluluk, hikmetin başı insanlarla iyi geçinmektir der. Dolayısıyla insanların eziyetlerine katlanmamak ve tahammülsüzlük göstermek, hikmetten nasipsizliğin bir neticesidir. İlim ve irfan sahibi insanlar nasıl zarif ve nazik olurlarsa, hikmetten nasipsiz ve cahil kimseler de kaba saba ve edepten mahrum olurlar.
Dinin nezaket ve zerafetinden habersiz kalmak büyük bir cehalettir. İbn Abbas radıyallahu anh ve la testevil hasenetu ve leseyyi'e idfa billeti hiye ahsen. İyiliklerle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde defet, önle. O zaman görürsün ki seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki candan yakın bir dostun olmuştur. Fussilet suresi 34. Ayetiyle ilgili, yani bu ayeti kerime ile ilgili şu açıklamayı yapmıştır. Ayette ifade edilen en güzel yoldan maksat, öfke anındaki sabır ve kötülüğe maruz kalındığında insanları affedebilmektir. İnsanlar bunları yaptıkları takdirde Allah onları muhafaza eder. Düşmanları da kendilerine boyun eğer. Sanki samimi bir dost olur. Enes bin Malik radıyallahu anh da o zaman seninle arasında düşmanlık bulunan kimsenin yakın bir dost gibi olduğunu görürsün. Ayeti kerimesinin tefsirinde o öyle ince ruhlu ve zarif bir insandır ki başkası kendisine kötü sözler sarf ettiği takdirde doğru söylüyorsan Allah beni, yalan söylüyorsan seni affetsin diyerek karşılık verir buyurmuştur. Ayeti kerimede Rahman'ın has kulları onlardır ki yeryüzünde tevazu ile yürürler ve kendini bilmez kimseler onlara laf attığında incitmeksizin selam derler geçerler buyuruluyor. Allah dostları da kendini bilmez cahillere aldırmaz, onlarla tartışmaya girmezler. Zira bunun onları nefsani bir inatlaşmaya götürerek onların daha büyük bir zarara sürüklenmelerine sebebiyet vereceğini çok iyi bilirler. Bu hususta Hazreti Ali radıyallahu anh şu ikazda bulunur. Alçakça söylenen bir söze sakın cevap vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde onun gibi daha nice düşük sözler vardır. Cevabınıza yine o bayağı ifadelerle karşılık verirler.
Cahil ile sakın latife etmeye kalkma. Dili zehirli olduğundan gönlünü yaralar. Mevlana Hazretleri de cahiller karşısında kitap gibi sessiz ol. Güzel huylu kişi dedikodulara tahammül eden, insanların kötülüğüne karşı ama ve sağır davranan kişidir buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın veli kullarının bu güzel ahlakına dair bizlere şöyle bir misal verir. Bir gün ashabına sizden biri Ebu Damdam gibi olmaktan aciz midir diye sual edince oradaki sahabiler Allah Resulüne Ebu Damdam da kimdir diye sorarlar. Resul-i Ekrem Efendimiz de ashabına şöyle buyurur. Sizden önceki kavimlerden birine mensup biriydi. Bana hakaret eden ve dil uzatarak gıybetimi yapan kimselere hakkımı helal ediyorum derdi buyurmuştur. Bu hadise bize büyük bir gönül ufkundan bahsediyor muhterem kardeşlerim. Cenab-ı Hakk'a duyulan nihayetsiz, sonsuz muhabbetin onun kullarına merhamet, şefkat, af ve müsamahayla yaklaşılması gerektiğini gösteriyor. Allah'ın kullarının kendisi sebebiyle hesap gününde zor duruma düşmelerini istemeyen, Allah'ın kullarını rahatlatarak ilahi rahmete ermeyi ümit eden engin bir gönlü anlatıyor. Hazreti Mevlana şöyle buyuruyor. Dünyanın hiçbir köşesi iptilasız ve tuzaksız değildir. Hakkı gönülde bularak ve ona sığınarak onun manevi huzurunda yaşamaktan başka kurtuluş, huzur ve rahat yoktur. Allah'a yemin ederim ki sabrı yaşamayan fare deliğine sığınsa bile bir kedinin pençesinden kurtulamaz. İnsanların içinde bulunarak onların eza ve cefalarına gönül hoşluğu içinde katlanmanın faziletini Muhammed İkbal şu misalle anlatır. Cahil bir ceylan, olgun bir ceylana dert yanar. Bundan sonra Kabe'de avlanmanın yasak olduğu harem bölgesinde yaşayacağım. Zira ovalarda avcılar pusu kurmuşlar, gece gündüz peşimizde dolaşıyorlar. Artık avcı derdinden kurtulmak, huzura kavuşmak istiyorum der. Bunları dinleyen tecrübeli ceylan da, olgun ceylan da der ki, Ey dostum, yaşamak istiyorsan tehlike içinde yaşa. Kendini daima bileği taşına vur. Keskin ve cevherli bir kılıçtan daha keskin yaşa. İmanının seviyesi ancak zorluklar karşısında belli olur. Tehlike senin gücünü imtihan eder. Beden ve ruhunun nelere kadir olduğunu bize o bildirir. Dolayısıyla insanların eza ve cefalarına karşı alttan almak, sabır ve serinkanlılıkla karşılık vermek, mahlukata Halık'ın nazarıyla bakabilen gönüllerin kârıdır muhterem kardeşlerim. Halkın avamı gibi her gördüğü kabalık karşısında öfkeye kapılıp aynı duygusuzlukla karşılık verenler, belki haklarını savunmuş olsalar da İslami adabın gerektirdiği af, müsamaha ve tahammülü göstermemiş, bunun Cenab-ı Hakk'ın bir imtihanı olduğundan gafil kalmış olurlar. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın kullarına karşı af, müsamaha, sabır ve tahammül gösterme gibi hasletler Allah'ın merhametini, rıza ve muhabbetini kazanmada çok özel, müstesna bir öneme sahiptir. Bu bakımdan bu vasıflar adeta bir ganimet bilinmelidir. Nitekim Mevlana Hazretleri kötülere karşı sabretmek, salih müminlerin ruhaniyetinin seviye kazanmasına vesiledir. Nerede hakka teşne bir gönül varsa, sabır o gönlü ihya eder buyurmuştur. Ayrıca bu ahlak çoğu kere kaba kişilerin ıslahına da vesile olur muhterem kardeşlerim. Fakat kabalık yapanlar pişmanlık duyup hallerini ıslah yönünde bir tavır sergilemezlerse, bu defa da kendilerinin maddi veya manevi bakımdan çok daha fazla zarar görmelerine sebep olurlar. Zira bu takdirde kabalık yaptıkları salih kulların hakkını bizzat Cenab-ı Hak onlardan alır. Allah Teala'nın sevgili kullarının haklarını zalimlerden alması ise kimi zaman çok şiddetli bir intikam suretinde gerçekleşebilir. Sonuç olarak muhterem kardeşlerim, Kamil müminler, olgun müminler, zahiren insanlardan geliyormuş gibi görünen eza ve cefaların aslında Cenab-ı Hak'tan gelen bir imtihan olduğunu düşünerek onlara en güzel bir surette tahammül etmeye çalışırlar. Nitekim Mevlana Hazretleri madeninde birkaç geçer akçesi olan dağ kazma darbesiyle paramparça olur buyurur. Yani kısaca meyveli ağaç taşlanır kardeşlerim. Meyveli ağaç nasıl ki başına yağacak taşları hazırlıklı olmalıysa, kamil müminler de cahil ve kaba insanlardan gelebilecek eziyetlere hazır olmalıdırlar. Hak rızası için insanların eza ve cefalarına katlanmak da yüksek ahlak sahibi olan kimselerin harcıdır. Cenab-ı Hak sevgili kullarına lütfettiği bu firaset, basiret, incelik ve hikmetten gönüllerimize hisseler ihsan eylesin. Cahil kimselerin kabalıklarına, sataşma ve tahriklerine kapılmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Amin. Kalın sağlıcakla muhterem kardeşlerim.